Herkese merhaba, ben Ömer Faruk Gökmen. Yeni bir derste tekrar karşınızdayım. Bu ders kapsamında bir karakter animasyonu yapacağız. Fakat burada karakterimizin yüzünü hareket ettireceğiz. Dolayısıyla gözlerini, burnunu, kaşını ve ağzını başını çevirdiği andaki durumlara uygun şekilde hareket ettireceğiz. Biliyorsunuz kanalımda After Effects ile ilgili, Animate ile ilgili çok sayıda ders yayınlıyorum. Mutlaka onları izlemenizi öneriyorum. Eğer karakter animasyonları ve çizgi film yapmayı meraklıysanız bu dersleri mutlaka izlemelisiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Illustrator programında katmanlarını düzenlediğim karakterimi bu şekilde import ettim. Import ettikten sonra bir composition oluşturarak açtım. Açtıktan sonra yapmamız gereken öncelikle şu. Geliyorum burada yüz, ağız, burun, gözler, kaşlar ve saç kısmını seçiyorum. Seçtikten sonra hemen bir precompose oluşturuyorum. Yüz diyorum ve gördüğünüz gibi bunu bu şekilde oluşturmuş oldum. İçine girerek gördüğünüz gibi şu an karakterimin kafasını bu şekilde görüyorum. Şimdi öncelikle şöyle yapacağım. Geliyorum burada Region of Interest butonuna tıklıyorum ve şöyle şurayı seçiyorum. Seçtikten sonra Composition bölümünden Crop Composition to Region of Interest diyerek sadece bu bölümü seçmiş oluyorum. Tabi gördüğünüz gibi şu an bu bir precompose. Dolayısıyla tekrar geliyorum Face Animation kısmına ve bunu şöyle yine yerine yerleştiriyorum. Şunu da yapabiliriz. Hemen Y tuşuna basarak Anchor Point aracını seçiyorum ve bunu da bu şekilde aşağı doğru alıyorum. Hemen tekrar yüz precompose'una gelelim ve işlemimize başlayalım. Öncelikle gözler kısmından başlayalım. Hemen S'ye basıyorum ve Scale özelliğini açıyorum. Şöyle biraz ilerliyorum. Şuradayken hemen bir Scale veriyorum ve bu şekilde boyutunu belirledim. Daha sonra şöyle ilerliyorum. Şuraya tıklıyorum ve buradan da bunun boyutunu bu şekilde küçültüyorum. Daha sonra ilk keyframe'i kopyalıyorum. Tekrar buraya yapıştırıyorum. Şimdi izlediğimiz zaman gördüğünüz gibi göz kırpma işlemi tamam. Hemen bu üç keyframe'i Keyframe Assistant'tan Easy Ease diyerek yumuşak bir geçiş sağlıyorum. Bunları tekrar kopyalıyorum ve geleyim hemen üçüncü saniyeye. Burada tekrar bir göz kırpma işlemi gerçekleşsin. Daha sonra beşinci saniyede, hatta gelelim yedinci saniyede de bu işlemi gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi Göz kırpma kısmı bu şekilde.
Gördüğünüz gibi basit scale hareketi ile göz kırpma animasyonunu yapmış olduk. Şimdi de gözleri, burnu, ağzı ve kaşları hareket ettirelim. Sağa, sola, yukarı, aşağı doğru hareketlendirmesini yapalım.
Yüzümüzü hareket ettireceğiz. Dolayısıyla yapmam gereken şu: sağ tıklıyorum, new diyorum ve buradan null object diyerek bir null object belirliyorum. Buna isim vereyim. Controller ismini veriyorum ve hemen bunun da tabii anchor point noktasını şöyle şuraya alayım. Daha sonra da yine V tuşuna basarak şöyle ortaya alayım bunu. Gördüğünüz gibi şu an tam ortaya almış oldum. Bunu yaptıktan sonra hemen geliyorum. Bu null object'i ben hareket ettireceğim. Yani gözleri, kaşı, burnu ve ağzı null object'e bağlayarak null object'i taşıdığım zaman diğer e, unsurlarda ne olacak? Hareket etmiş olacak. Yani bunu tek tek ayrı ayrı katmanlara gerçekleştirmeyeceğim. Bu şekilde daha hızlı bir işlem gerçekleştirmiş olacağız. Dolayısıyla geliyorum. Controller'a tıkladım ve P'ye basarak bunun position'ını açtım. Şimdi öncelikle ne yapalım? İkinci saniyeden sonra hareket etmesini sağlayabiliriz. Dolayısıyla buraya geliyorum. Buraya geldikten sonra hemen ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle şuradaki kaş, göz, burun ve ağzı hemen null object'e bu şekilde bağlıyorum. Bağla iş, bağlama işlemini gerçekleştirdik ve gelelim artık position hareketlerini vermeye. Geliyorum buraya bir kere tıklıyorum ve ilk position'ı bu şekilde olacak. Dolayısıyla tekrar şöyle ilerliyorum ve geliyorum bunu şöyle aşağı doğru alıyorum. Gördüğünüz gibi kaş, göz, burun ve ağız hareket etmiş oldu. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde hareket ettirdim. Daha sonra şöyle devam ediyorum. Şuraya geliyorum. Şuradaki keyframe'i kopyalıyorum. Dolayısıyla tekrar bunu buradan kopyalayıp yapıştırabilirim. Fakat şuraya tıkladığım zaman da buradaki keyframe'in aynısını belirlemiş oluyorum. Şöyle biraz ilerliyorum ve geliyorum bunu, pardon, şöyle alıyorum bu tarafa doğru. İkinci hareketimizi de bu şekilde vermiş olduk. Daha sonra geleyim altıncı saniyeye ve burada bir keyframe daha oluşturuyorum. Tekrar ilerliyorum. İlk pozisyonuna gelsin. Dolayısıyla buradaki keyframe'i kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an şöyle izleyelim. Yüzümüzün hareketini belirlemiş olduk. Bunu yaptıktan sonra şuradaki keyframe'leri seçiyorum ve easy ease diyorum. Bu şekilde daha yumuşak bir geçiş sağlamış oluyoruz.
Ve gördüğünüz gibi gözü, kaşı, burnu ve ağzı hareket ettirdik. Fakat henüz işimiz bitmedi. Ne yapmamız gerekiyor? Bu sefer de başı aynı yönde hareket ettirmemiz lazım. Yani gözler, kaşlar, burun ve ağız bir yönde hareket ederken kafayı da o yöne çevirmemiz gerekiyor. O zaman hemen bunu da yapalım.
Şuradaki öncelikle bu composition'ı şu şekilde yaklaşık olarak dokuz saniye bana yeterli.
Bu şekilde bunu belirliyorum. Daha sonra tekrar yüz katmanına geliyorum. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şu. Yüz hareket ettiği zaman başı da hareket ettirmemiz lazım. Dolayısıyla şuradayken, keyframe'deyken, keyframe üzerindeyken gördüğünüz gibi yüz composition üzerindeyim ve hemen geliyorum Face Animation Composition'a ve burada yüz Composition katmanında P'ye basıyorum. Bir position oluşturuyorum. R'ye basıyorum. Bir de rotation oluşturuyorum. Daha sonra tekrar U'ya basarak şu anchor point'i kaldırayım. Gördüğünüz gibi position ve rotation'ı ayarlamış olduk. Hemen ilerleyelim. Hemen gelelim tekrar yüze ve gelelim bu kısma. Yine bu keyframe'e geldim. Face Animation'a geldim. Burada hemen hareketimizi verelim. Şöyle öncelikle biraz position'ını ayarlıyorum aşağı doğru. Daha sonra da W tuşuna basarak şöyle başı da eğiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde burayı halletmiş olduk. Devam edelim. Hemen yüz Composition'ına geliyorum. Şuradaki dördüncü saniye kısmına geleyim. dördüncü saniyede dolayısıyla tekrar Face Animation kısmına geliyorum. Burada tekrar şuradaki position kalsın. Dolayısıyla şunu kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Rotation'ı da aynı şekilde kopyalayıp yapıştırıyorum. Tekrar yüz katmanına geliyorum. Şuradaki kareye geldim. Hemen Face Animation'a geliyorum. Ve burada hemen hareketimizi yine kafa için verelim. Şöyle sola doğru çektim. Ve rotation kısmından da W tuşuyla şu şekilde kafayı döndürmüş oldum. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel bir geçiş sağlamış olduk. Hemen tekrar yüze geliyorum. Son bölüme gelelim. Şurada gördüğünüz gibi şu an altıncı saniyedeyim. Face Animation Composition'a gelerek yine keyframe'lerimi oluşturuyorum. Şuradaki pozisyonda ve rotation'da. Daha sonra hemen gelelim tekrar şu kısma ve yine Face Animation'a geliyorum. Buradan artık orijinal kısmına, orijinal pozisyonuna, ilk e, saniyedeki pozisyonuna ayarlayabiliriz. Dolayısıyla hemen şuradaki keyframe'i kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Şunu da yapıştırıyorum, kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde yüzü oluşturmuş olduk. Tabi şunu da yapabiliriz. Daha yumuşak geçiş olması açısından Easy Ease özelliğini verelim. Daha smooth, daha yumuşak bir geçiş sağlamış oluyoruz.
Tabi istersek kaşı ve ağzı da hareket ettirebiliriz. Bu ders kapsamında kaşı da hareket ettirmeyi sizlere göstereyim. Ağız hareketleri ile ilgili daha önce bir ders yayınladım. Açıklamalar kısmına bunu ekleyeceğim. Onu da izlemenizi öneriyorum. Hemen gelelim kaşı hareketlendirmeye.
Şöyle yapalım isterseniz, hemen geliyorum. Şu kısma tekrar yüz e, Composition'ına şurada kaşlara tıklıyorum. Kaşları ne yapalım? Hareketlendirelim. Şaşırma ifadesi verelim. Dolayısıyla geliyorum P'ye tıklıyorum ve Position'ını açıyorum.
Şimdi normalde ne oluyordu? Şurada orijinal halde, daha doğrusu şurada orijinal halde ve geliyor. Burada hareket ediyor. Dolayısıyla burada şaşırma efektini verebiliriz. Şaşırma hareketini verebiliriz. Position'ı bir kere tıklıyorum. Position'ı oluşturuyorum. Şöyle bu tarafa doğru çekerek ve buradan da şöyle bunu kaldırıyorum. Kaşlarını yapmış olduk. Bu şekilde kaldırmış olduk. Bunu yaptıktan sonra hemen ikisini seçiyorum. Bunu da yine easy ease özelliğini vereyim. Şöyle uzaklaşayım. Şuradan tekrar izleyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde kaşlar yukarıda devam ediyor. Buradan sonra artık kaşları ne yapabiliriz? Tekrar orijinal haline getirebiliriz. Hareketini getirebiliriz. Bunu kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Daha sonra tekrar bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu şekilde kalabilir.
Ve gördüğünüz gibi Transform panelindeki Scale, Rotation, Position ayarlarıyla bir yüz animasyonu yapmış olduk. Kanalımda karakter animasyonları ile ilgili çok sayıda dersler yayınladım. Mutlaka onları da izlemenizi öneriyorum. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni sosyal medya hesaplarından solda gördüğünüz gibi takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan noktaları da oradan sorabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşelim. Kendinize çok iyi bakın.